Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stickman Party oynayacağız. Yanında fırından bir tane arkadaşım var. Bu sefer onunla oynayacağız.
Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz.
Adı Ömer. Hadi başlayalım.
Evet. Kişilik
İki kişiyiz. Evet.
9. Bu rastgele çekecek mi?
Tamam.
Rastgele.
Kazanan ses. Dur biraz sen yana kay.
Hayalet. Tamam hadi.
Öyle oyna.
Oo, güzel oyundan geldi. Uy bıçakçılar. Ben yeşilim değil mi? Kafam karıştı.
Hı hı. Ömer.
Ah.
Birbirimizi öldürmeyin.
Aa, çıkma. Yeşil öldürün. Bana niye çıkıyorsunuz?
Ah, ben öldüm.
Ha, şimdi şarı bitti şarı. Şarı şarı. Kay.
Kanaldayız.
Şarı şarı şarı. Öl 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 öl. Öl.
Oğlum belki sen ölürsün.
Oğlum bir ölmedi be. Bot. Biliyorum.
Sen bu oyunu hiç oynadın mı?
Ha bak. Evet ben oynadım bu oyunu. Ya ben kazandım değil mi? Hadi o 3 0 2.
Ben birim.
Hadi bakalım ben kazanacağım. Kim kazanıyor?
Aha.
Ya ben bunda kötüyüm.
Ah, birsin.
Abi ben bunda nobum.
Ah.
Abi ama ben bunda nobum be.
Sarı.
Çok kötü oynuyorum.
Bir dakika. Oyuna tekrardan başlayacağız. Şimdi çıkalım.
Neden?
Dur. Şuna bir bakayım hangi maç var.
Nisa. Nisa.
Hangi maç? He, ben bunu biliyorum. Çok güzel. Hatta biz bunun kanalını çektik.
Nisa sakın konuşma, YouTube'a video gönderecek, tamam mı?
Evet, yoksa YouTube'da senin sesin çıkar.
Çıkarsan ben çık git. Bak senin şeyin mi?
Bu Ecrin.
Aha, senin. Kaç yaşındaysın? 6.
Ecrin mi?
Hı.
Aa, videodaymış. Değil. Evet.
Evet arkadaşlar.
Çok pardon.
Pardon da yanlışlıkla kapattık şeyi.
Ben kapattım sandım.
Evet ama kapatmamış.
Efekt verek.
Hadi devam edelim. Ben bu oyunda bir yer proyum. Bunlara ne yap?
Bu ikisi ne yapıyor?
Evet.
Bir çimen için kavga ediyorlar.
O çimeni ben alacağım, ben alacağım. Sürü. Ya ya ya. Şa şa şa.
Ömer kazandı.
Ben kazandım. 100. Hayır, teşekkürler. Çıktı çıktı o. O yandan yandan o. Bu üzülüyor. Hayır, ben bir şey yapamadım <laughs> diyor. Aa, hayalet en çok korktuğum şey. Şaka şaka. Hayaletten korkunum ama.
Bak yanlara böyle arkanı dönerek saklan. Hayalet sana gelmiyor ama hayalete doğru önünü dönersen geliyor. Bak şimdi ben öyle yapıyorum, kazanıyorum.
Abi ama ya. Ay ama bize geliyor. Ay.
Arkadaşlar bu arada Ömer yeşil, ben moruz, Ömer senle aynıyız.
Arkadaşlar benim kanalım var Ömer.
Allah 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 Allah.
Benim kanalım var Ömer Faruk Tüylü diye. Ona da hem de pembe. Ona başa gidebilirsiniz. Benim de YouTube'um var.
Bir dakika.
İkimizin kanalında abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu ne?
Ben de bilmiyorum.
Aha, basketbol.
Hayır, hayır, hiç, hiç oynayamadığım oyunlardan. Basketbol.
Aha, ikiden atıyoruz.
Topumu almayın ya.
Ömer bu oyunda top almak.
Abi ben noob'um ya. Ya abi topumu çalmayın ya.
Hırsızlar.
Hırsız. Arkadaşlar
Bir şey diyeceğim, ben atıyorum atıyorum sayılmıyor.
ben burada duruyorum. <laughs>
Ver lan topumu. Beni birim. İkiyim. Teşekkürler.
Babam geldi gel. Hadi bakayım.
Üçüm.
Abi ben mi dokun?
Dokuzsun. Ha yok. Pardon, sen yeşilsin.
Aman.
İkimiz de aynıyız.
Hı hı. Evet. Anam.
Allah.
Allah Allah dev geliyor. Allah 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 Allah.
Aa.
Kaç kaçın kaçın. Hepiniz yediler. Beni de yedi.
Bu senin baban mı?
Gözlük.
Çok benziyor.
Al.
Şu küçük fotoğrafta olan.
Sen bilmiyorum. Arkadaşlar hadi devam edelim.
Sen 13'sün.
Ben 13'üm ya. Ne kadar güzel. Ben kalkan aldım.
Allah kalkan.
Don don boboro bom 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 bora bom bom bom. Kaç kaç.
Ya mavi çok komik, sanki seni öldürebileceğini sanıyor.
Ya.
Ben kazandım.
Arkadaşlar ama ben sizi yeneyim.
Ama 15'sin sen.
15'imini geçer. Alkış yapacağım. Botla ya da. Botla kazanıyor he. Botla iyi oynuyor değil mi?
Yo, botlar hiç kazanamıyor. Şarj 15.
Arkadaşlar 15.
40'tan 15'e düşürdük. Bu el bittiğinde kapatıyoruz.
Çünkü çok az oldu ama ne yapak? Arkadaşlar pro oynuyoruz. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
Oley be!
Güle güle arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Bye.